Merhaba, şimdi size anlaşmalar modülünü anlatacağım. Anlaşmalar modülüne ekranın sağ bölümündeki anlaşmalar ikonunu tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bugüne kadar yaptığınız tüm anlaşmaları bu sayfada görebilirsiniz. Arayacağınız anlaşmanın ismini arama çubuğuna yazarak kolayca bulabilir, anlaşma sayfasına giderek merak ettiğiniz konuları cevaplayabilirsiniz. Sağ üst köşedeki tarih sekmesinden dilediğiniz tarih aralığında anlaşma arayabilirsiniz. Her anlaşma için ayrı bir sayfa mevcuttur. Sayfanın sol üst bölümündeki anlaşma ismini tıklayarak isim değişikliği yapabilirsiniz. Sağ üst kolondaki kategori bölümünden organizasyona göre kategori seçimi yapabilirsiniz. Yazdır düğmesi sayesinde anlaşmanızı yazdırıp müşterinize teslim edebilirsiniz. Ödeme ekle butonu sayesinde aldığınız ödemeleri ister nakit, ister kredi kartı ya da havale olarak tanımlayarak ödeme alabilir, müşterinize tahsilat makbuzu yazdırabilirsiniz. Info butonunda teklifin hazırlanma tarihi, teklifi hazırlayan kişi, müşterinizin referansı ve anlaşma tarihi gibi detayları görebilirsiniz. üç noktalı butonun altında teklifinizi P D F olarak kaydedip anlaşmanızı farklı yöntemlerle dijital olarak paylaşmanızı sağlayan buton, yanlışlıkla anlaşmaya çevirdiğiniz teklifinizi yeniden teklif haline dönüştürebilen teklife çevir butonu ve anlaşmayı doğrudan silebileceğiniz sil butonları bulunmaktadır. Silme işlemini sadece yetkilendirilmiş kullanıcılar görebilmektedir. Sol üstte görmüş olduğunuz kutucukta müşterilerinizin isim, telefon numarası ve mail adresi bölümü bulunmaktadır. Buradaki ikonu tıklayarak bilgileri kolayca düzenleyebilirsiniz. Üst orta kutucukta organizasyonun düzenleneceği tarih, saat ve mekan bilgilerine ait bölüm bulunmaktadır. Buradaki ikonu tıklayarak bilgileri kolayca düzenleyebilirsiniz. Sağ üst kutucuğa ise müşterimizin ev ya da kuaför gibi özel konumlarının adres bilgileri girilebilir, organizasyon günü cep telefonunuzdan kolayca yol tarifi isteyebilirsiniz. Buradaki ikonu tıklayarak bilgileri kolayca düzenleyebilirsiniz. Anlaşmaya eklediğiniz hizmetlerde hizmet ya da fiyat değişiklikleri yapabilirsiniz. Notlar bölümüne görüşmeniz esnasında konuştuğunuz detayları ekleyebilirsiniz. Sayfanın alt kısmındaki ekip, ekipman yönetimi ve iş akışı detaylarını size ilgili videolarda anlatacağım. Anlaşma modülü ile ilgili taleplerinizi bize yardım bölümündeki destek talepleri sekmesinden iletebilirsiniz. StudioAsist, en iyi asistanınız.